Sağdaki rivalim klan başkanı.
Sollu gel, sollu gel. Bak şunlara bir oynasınlar, biz soldan temizleyelim diyeceğim de koş.
Ulan mageler bu tarafa dönmüş, desim yok.
Tamam koş şuna. Vur. Torlu sonra ilerisi.
Çok şanssızız ki abi.
Tamam tara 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 şu meç ilerideki birli full. Öldü. Arkada hacı var, vur hacıya. Desin bende.
Evet at atayım mı?
Ol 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 ol. Solda bak Pires falan var Hermani.
Vuruyorum klan başkanı.
Vur o Hermani'ye.
Felo şeyde B F'de.
Şu da bir birli de full sonra. Tamam gel yakalayamıyorsun.
Buraya çekecek magesi var Hakan abi orada.
B F'de çıkmadı mı? Ha B F'de pardon lan. Eski C S gibi.
<laughs> on E B'de mi daha iyi, on E B mi? on E B kullanmadım reis, bilmiyorum. Yusuf aleykümselam.
Oradan daha iyi.
on E B'de mi daha iyi?
Şu, o şey şu Ronslu full. Ronslu ne ya Quest'li amına.
Abi deliyorlar ki adamları. Ben şuraya bir girdim, bekle.
Solda rivalim var. Tara tara sen oradan ölecek hepsi. Şuna yaklaş Celtas'a rivalim bak gördün mü ileride?
Koşuyorum, evet evet.
Süperli.
Hakan abi onu s- o, salayım, şunları keseyim mi?
Tamam kes. Ona doğru da koş da human kalmadı amına.
Tamam. Oğlum bilgisayarım kasıyor abi lan.
Karus, e, human görürsen söyle. Gel gel girişte var galiba. Gel benimle. Yo ölüyüm şu an. Şurada bir Taurus diye bir okçu var.
Şurada solda solda gel beni gör. Aynen koştuğumuz yer.
Şu Wisp'e yapış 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 ona. En sağda şuna hazır. Vur Jagger Jagger arkanda. Lan buna kim kür atıyor ya? Full o full. Kür atacağım sana uzaksın.
Kalkan taktım ediyor. Asas var en sağda klan başkanı.
Şuna gel vur. Billy. Bana da satı vur ona.
İnternet hazır kanka, her şey hazır yani, sıkıntı yok.
Solda bak o pres falan var. Wisp ona koş.
Koşuyorum.
Şurada dayanmaz zaten de. Hadi ölüyor amına. Prestorlu. Okçuya da vurabilirsin. Okçuya vur, okçuya vur.
Bu da ölecek. Süper adam abi. Sağıma gelir evet.
Evet evet. Vur şeye Billy'ye. Onu vur geri çık hemen. Yok, arkandaki de full sonra Billy.
Adama çok iyi on K geldi. Bunu keseceğim, çıkacağım.
Süper attım. Aldım on kanı, aldım on kanı. Hemen torlu torlu torlu.
Tamam, çıkmıyorum.
Arkan, arkaya doğru, arkaya doğru. Arkası torlu. Şu Billy full. Aldım onu. Okçular vuruyor, bir şeye doğru kaçıyorum. Hemen soldaki presi kes bak canaz.
Eyvallah Yusuf.
O warrior da torlu D B'li. Tamam o kaçacak zaten.
Mono'ya doğru koşuyorum Hakan abi. Okçular var.
Hı hı, pot bassana koşarken.
Basacağım da şu Weapon Enchant basmaya çalışıyorum.
Tamam hacı oradan yanında Billy full. Arkanda arkanda full.
Böyle pusu amına koyayım, ben ne diyorum ne vuruyor. Şu ileride bak mage'i var küçülmüş falan. O torlu o.
Evet evet.
Neyse tamam sal ona.
Ah Mage'i de attın sandım abi ya.
Hadi mage'e vur, mage'e vur. Tamam mage attım. Çektiğim Alice'i. Tamam Cem mage'e vur, mage'e vur. Kürünü attım.
Malisliyim, sıkıntı yok.
Saplı arkan.
Tor ölür.
Devam et ona, devam et. Okçu hazır. Vur. Bir de hemen gel bana doğru. Hemen gelen okçu Malis'le empatik. Devam et, devam et. on K, on K'sı gelecek, devam et. Seltas'a vur şimdi, Seltas'a vur. Okçuya vur şimdi. Aldım onu.
Öldüler. D B'liyim ben.
Tamam öldü hepsi. Kürünü attım senin. O sağ ileride sana okçu vuruyor. Kodan Sasas var içinde, vur onu. Tamam gitti sağdaki kız okçu full. Iceman.
Kaçıyor ki. D B'liyim ben.
Kürünü attım.
Arkamdan silebilirsin.
Bir, çok uzaksın şu an. Bir şey yok değil mi? Kürünü attım. Hemen soldaki E'liye vur.
Yok yok.
Tamam içinde birli birli tol.
Koşuyorum da buradan.
Hay amına koyayım. Arkandaki buffer'a vursana full. Matroşka. Kürün geldi senin.
Sallayayım.
Hemen en... Yo çok uzak. Seltas'a vur full. Kürün geldi.
Basabileyim artık o manayı ya.
Bana gelsene, bana doğru gel. Bizimkilerin içine kaçacağım, öleceğim yoksa. Bu geleni warrior'a vur hemen, Seltas'a vur. Hemen soldaki Kodans full, Kodans, Kodans asas.
Patladı ki bunların hepsi öldü abi.
Aldım onu. En sağda okçu var bak, Iceman full.
Evet evet koşuyorum.
Patlaması lazım. Sadece süperli de. Tamam çok iyi. Monda empatik vur ona. Hemen bak ileri alıyor.
Koşuyorum.
Çünkü ölüyor lan, ölüyor ölüyor.
Anam lan evet evet.
Bir şey atmayacağım ona, vur ona. Hemen şu empatik full. Görmüyor seni full o. Şu klan başkanının olduğu yer bak. Meşler meşler fevkalade vur ona. Hemen Vortex'e de vur. Sağda birli. Aldım on kanı senin. Tara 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 küçülmüş Malis'i hoca.
Çalışa bak.
Oradan sol torlu Eko'da vurabilirsin. Ölecekler zaten, ölüyorlar zaten.
Torluyum.
Kürünü attım senin. Ölecek ölecek hepsi. Koş koş ileride bak T P yapıyor bu. Kürünü attım senin. Torlu. Bil, birli full yetişebiliyorsan. Atamadım lan o bile bana çektim.
Götten M M A için koşun amına koyayım. Mustafa Aleykümselam hoş geldin. Geliyorlar aşağıdan abi de.
Geri çık geri çık. Demek ama.
Tor atarsan kafana.
Warrior torlu vur. Vurur. Saplı kafamdaki asas. Vur anomalisti. Şu birli full. Arkandaki de D B'li. Mene.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Warrior torlu.
D B'liyim ben, sıkıntı yok.
Warrior'a vur, Warrior'a vur. Kürünü attım, kürünü attım.
Okçuya gideceğim sağda.
Hadi şu S S'de yapış. Ya hesabı nasıl sokacağım şimdi. Yapış yapış bırakma.
Malis attı.
Kürünü attım. Çıkma çıkma aldım onu. Devam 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 bırakma bırakma. Hemen diğer presse vur. Tamam Warrior Malis'i, Warrior'a vur, Warrior Malis'i. Kürünü attım senin. Yok bana attı. Presse vur, presse vur.
R'ye gel R'ye gel.
Warrior hazır vur.
Kürünü. Adam varıyoruna hiçbir şey atmıyor ha. Allah helal olsun.
Tor attı değil mi sana durup?
Yani Malis atıyor bana kanka. Ee, bir geri geri çıktı. Tam o presse vur vur. Şeyde satmasaydın lan.
Çıktım ya. Am arkalarına baksana abi şunların.
Ölecekler ölecekler doğru. Z'den vurursun ya, ölüyor hepsi. Abi bize keser kesin.
Şu kill görevine güzel bir şey verseler efsane olur abi. Veriyorlar işte, mitril kalktı mı da? Hakan abi. Kill göreviyle mitril alıyorsun abi.
Yok veriyor ya.
Daha ne olacak? İşte ya da varıyorsan dragon alıyorsun. Ünlem forgot yazman lazım Avox itemler için.
Bunlar dönüp bana bir şeyler yapacak ya. Sabah Hacı Malis'e. Desatçı yere doğru koşarsın. Soldaki...
Körüm şu anda.
Tamam kür attım da. O çokuman var.
Ne oluyor oğlum? Lan abi.
Gel çık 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 aldım onu. Ne uman sanıyorum ben hala ya.
Ben kördüm biliyor musun? <laughs> Hiçbir şey görmedim.
Lan solda ben ne diyorum, bizimkiler geldi ha yarra yiyecek okçu diye.
Hayır, kaç tane des atmaya çalışmışım biliyor musun abi? Bak abi üç K'dan beri des atmaya çalışmışım ya. O da var.
Trill iyi yani baktığın zaman. Yani artı bir veriyor.
Bir tık es versene abi. Önden ben gideyim.
Desat desat çabuk çabuk.
Ya da atayım des yürü.
Torlu. Warrior. Kim?
Bekleme evet.
Debel debel vur. Kürünü attım.
D B torum. Kürü geldi.
Atlı kapan. Hemen şu last one'a vur.
Buff'ını D B'ye vuruyorum.
Gel gel birliğe vur, birliğe vur. Kür atıyor bak kürden sonra Malis'e.
Ölecek.
Expert'e vur sonra debel arkanda. Kürünü attım. Bunlar küre durmayı nereden öğrendi amına koyayım ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Eskrim.
Solda okçuya doğru koşsana bir anda yedi. Elim düşürdü ya.
Yetişemeyeceğim. Sablıyım.
Tam o şey arkandaki presse vur.
Buffer'ları yok bu arada.
Vur vur.
Gittim abi.
Kür attım sana. on K'dan uzaksın ona göre oyna. Ben de D B'liyim. Arkan geldi lan seksi John John falan. Tek mi bu? O soldaki varıyor.
Black Dune'a vuruyorum.
Tamam gitti. O ezik varıyor aynen. Torlu orası. Aldım on K sana.
Abi yine değmedi amına koyayım ya.
Arkandaki arkandaki de full. Ekonos.
Çatlıya koşuyorum.
Değmemiş olabilir zaten ya. Ben tam presse vur. Buff sildim. Torlu. Bana doğru çık şimdi.
Malis dedim.
Desat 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 çabuk çabuk.
Vuruyorum expert'e.
Aldım onu.
Master'ımı yedim. İstiyorsan ton atabilirsin.
on K atıp tamam atmaya çalışıyorum. Yok.
Çok uzun süre kaldı ya Master'ım.
Kafadan varıyor da ebeleyeceğim. Direkt geldiği gibi vur.
O çok ezik ya.
Tamam şu asas hazır. Vur. Görmüyor elimi. Sol torlu sonra. Bana des hazır.
Okçuya vuracağım da yani.
At at vurursun at. Tamam öldü.
Hakan'cım dede içini dök diyor abi. Kahpe Kenan. Okçuları seviyor ya Hakan abi aslında. Sevmiyor değil değil mi?
Ama okçu oynamak biraz şey aslında güzel de. Karşısında böyle adam böyle şey yapıyor. Nasıl derler? İstemeden senin elini falan kırıyor böyle. Anladın mı? O, o sıkıntı biraz. Mesela çok iyi oynayan bir okçu mesela seni e, gelsin böyle beşli meşli atsın. Ona bir şey demem, anladın mı?
Adam Z'ye basıp bir yapıyor. Elini düşürüyor ya. O, o böyle can sıkıyor yani. Onu demeye çalışıyorum. Şuradan birli falan geliyor, gördün mü?
Soldan yukarıdan birileri de düşüyor da aşağıya.
Tarantino. Arkamızda ordu var zaten ya.
Abi soldaki presi.
Bak mesela şu salaksa bak gördün mü? Ne kadar aptalca bir şey amına. Bunlara yetişemeyeceksin amına koyayım. Birli full.
Evet evet evet.
Ya sen evet, küre dur ya Allah'ım. El kırmaya işte uzaktan kırmasın yani. Benim tek istediğim o. Da bunlar parti olabilir Emir.
Evet evet parti direkt toplatmıyorum, direkt koşuyorum.
Solu süperli o. D B mi atıyor görmüyorum da. Saplı burası.
Ne yaptı la o? Ne yaptı?
Kafama gel, kafama gel çabuk.
Booster attım sana abi.
Aldım onu. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. E Ezik var Malis'i. Solda çitinli atamadım. Kafandaki torlu kafamda açılacak. D B'de at atmıyorum, öldü zaten.
Ya reis yetmiş bir. Allah belanı vermesin.
Hemen birli Malis'i. Bak gördün mü? Abi? Tamam böyle kırabilir bak. Hiçbir sorunum yok. Birli full. Kürünü attım senin. Hemen seni silen Priest'in buff'ı sil. Torlu. Arkasındaki Asas da torlu ondan sonra. Hemen gelen varıyor full.
Evet evet at.
Ezik varıyor. Emir attı galiba. Saplı kafam da görmüyorum bir şey.
Ya abi adamlar yok oldu, yok boş ver. Siktir et koş. Gidek buralardan.
Şu rivalim ya. Bak gelecek kafama tor atacağım. Tamam hazır olduysa.
Hangisinde tarafta?
Arkamdaydı da neyse gelmiyor.
Tamamdır.
Anladım. Şu gelen bak, gelen gördün mü? Ya çok uzakmış lan.
Sağdan geliyor bir tane.
Çatlı var yukarıda full. Aldım onu. Saplı kafam. Beni verecek. Edi full. Tamam.
Bir tık düşelim istersen abi.
Çıkayım. Ben D B Malisiyim. Tor atıp kür atacağım. Birliği hazır. Vur. Mal. Akıtamacı Malis'e vur.
Sağdaki ne evet. Aa, master yedim. Koşsana biraz.
Beni sildi. Of. Şu birliğe vursana. Sana kür atınca ben öleceğim ama attım kür hadi.
Master diyeyim ben.
Aldım onu. Kıtlamacıya vur kafamda.
Vuruyorum vuruyorum, sıkıntı yok. O çıktı.
Vur vur devam devam. Ne yedin ne yedin ne yedin?
Malis yedim de ne vuruyor bu kadar?
Aldım onu. Yedi Malis'te yedi.
Tamam.
En sağda okçuya vursana. En sağda bak, en sağda. Kürünü attım.
Körüm şu anda. Aha sana geldi lan adam.
Aldım onu.
Kafandaki hediye vuruyorum abi.
Kendime kür attım, beni sildi. Kafam torlu. Kendime on bastım. Ananı sikeyim ya.
Ne oldu ya oğlum?